Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Falcı Anne YouTube'da. Bana ulaşmak isteyenler bana ulaşabilir. Hepiniz için niyetlendik Allah'ın izniyle. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve geneldir, topludur. Ve buradan fincanınızı da size gösteriyoruz. Kocaman bir bardaktır. Ve gerçekten gördünüz ve görüyorsunuz. Bir içiniz biraz abartılmış, şişmiş, sevdiğin kişi sanki bir sıkıntı içinden ve bir de tekrar bir kişiyle birleşme, kavuşma görünüyor. Bu erkek düşüncesel bir durum. Yani istiyor sizinle kavuşsun ve buluşsun ve sizinle evlilik yapsın. Bu kişi bunun fikrindedir ve öyle inanıyor. Umarım öyle olur. Belki küsmüşsün, belki kızmışsınız. Hayırlı bir kapı, iki, üç kapınız var. Ve eski bu kişi belki eski eşinizdir, boşanmışsınız. Belki eski sevdiğinizdir. Ama gerçekten iyi biridir. Biliyorsun. Bir de bu ilişkide bir de çok bu erkek hata yapmış. Ama ayrılmışsınız da gene ne kadar merak da etsen gene de şu an kapalı enerjiniz var. Bir de bir adım atma bir zamanında değil. Bu bayan biraz düşünür, biraz taşınız onun gibi ve böyle adım atacak. Çünkü biraz böyle dur. Arkadaşlar çok güzel bir zafer fincanınızdan görünüyor. Sıkıntının ardından artık daha mutlu olacaksın. Biraz maddi durumdan bir yani güzel görünüyor. Güzel bir haber alıyorsunuz. Ee, gerçek buradan bir kişi var ve sizi belli etmeden biri sizi takip ediyor. Biliyorsun bu sevdiğin kişi kimse sanki görüşmüyor ya da küsmüş olabilirsin. Ama bir de bu kişi uzun boylu bir erkektir. Bir de çok kendine bakımlı bir erkektir. Biliyorsun. Bir de e, kapalı bir bayan da var. Benim buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar ve sevgisini, ilgisini e, bir konuşursun canım. Biri size bir bağlantı kurmak istiyor ve size bir teklifte bulunabilir ve bir de <coughs> beklenmeden bir haberde alacaksın canım gerçekten.
Tüm yaşadıklarını sanki içine atıyorsun. Görüyorsun, görmezden geliyorsun. O gör, oluyor, bir şey demiyor. İki dağ arasından sanki bir kalp var. Yani bir de bu sıkıntı içinden bir kişi sanki beklenmeden bir kişiden ve nankörlük görmüşsün ya da biri sizi aldatmış ya da sizi üzmüş ya da e, arkanızda iş çevirmiş olabilir. O kadar başınıza gelmiş, kimseye ne güveniyorsun ne güven sağlıyorsun ve güvensizlik var sürekli sizden. Ve sabırla bekle, sanki bir intikam alacaksınız biliyorsun. Yani ferahlığa çıkacaksın, yakındadır. Ve bir de bir mutlu haberiniz var. Belki güzel bir yere geleceksin ve mutluluk yaşayacaksın. Bir başarı elde edeceksin. Hayırlı çok kapılar açılacak. Bunlar da hayırlı gelecek size. Bir de bir kişi sanki sizi, bir kişi var hala size pislik yapan biri var. Elinden geleni yapmak istiyor. Bir de çok çaba ettim, bir niyet yapmışsın ya da yapmışsın. Kabul olacak iki ya da üç vade olabilir. Bir yola gitmek, bir taşınacaksın da bir ülke gitmek isteyenler bir de bir yere gidecek, yolda açıktır. Ve hayatınızdan güzel gelişmeler var. Kaybettiğiniz bir şey var. Belki ya unuttun ya kaybettin ya bir yere bıraktın gibi ve sanki böyle bir yerden biri almış. Bir kişi bilen biri götürmüş ve tanıdık biridir, yabancı biri değil. Hayatınız karmaşık var. Bir bir bu sanki hepsi olur. Bir de biri size bir iftira atmış. Bu iftira da ortaya çıkacak. Bir de buradan gözyaşınız var. Ve aile içinden bu sıkıntı bir bir kalkacak. Ve sanki hak ettiğim bir dava ya da bir karar, bir çözüm görünüyor canım, olumludur. Ve ailenizden bir yalan yerinden karşı karşıya gelmişsiniz. Bir kişi hakkınızda bir yalan söylemiş gibi görünüyor. Bu durumdan sanki son olacak, bileceksin canım. Hep beraber oturup konuşursun, bir orta nokta olacak. Bir de bir şey sanki alıp satacaksınız da bir artık nedir? Biri iş bozmak istiyor. Aile dışından sorun çıkaran biri var. Me ne olursan olsun bu işin olacağın görünüyor. Niyetiniz, dileğiniz oluyor yani. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar sonbahara kadar, zaten sonbahardayız, kışa tam olsun. Sıkıntılarını atacaksınız canım.
Ve bir de iki parça para elinize düşüyor. Bir aydınlık, bir nasibiniz var. Hayatınız değişim. Hayatınızdan da toparlayacaksın. Bir yola gideceksin. Yol açıktır, gidebilirsin. Gözyaşınız var ve kendini fazla üzmüşsünüz. Bundan sonra her şey sanki nasibiniz, rızkınız bollaşıyor Allah'ın izniyle ve hayatınız düzene girecek ve yönünüzde düzelme oluyor, toparlanma. Yani dostu düşmanı tanıyacaksın ki düşmandır, kim dosttur, yani bileceksiniz canım. Canım ayrılmış olsa da bir erkekle hala bağınız duruyor. Hala kopmamış. Hala kalpte sevgi var. Ama biri ya unutmamışsa ya da bitirdiyse böyle içten içe bir düşünce var. Yani bir de bir sanki bekliyorsun acaba ne olacak gibi. Bir de sanki bir kişi oturmuş düşünüyor bu fincanın kenarından, buradan göster düşünceli olduğunu, keşkele olmuş, ben hatalıydım ve hala beni seviyor mu sevmiyor mu, kendini sorguluyor canım. Pişmanlık ve özlem var, net olduğunu gösteriyor. Bu kişi seni seviyor, seni düşünüyor. Biraz kararsızdır arkadaşlar. Bir de bir de bir haberiniz var. Bu haber size gelecek canım. Bir de bir de bir iletişim kurmak istediğim biri var. Sanki bir engel ya da tereddüt var. Hem adım atmak isteği hem de biraz zaman var bu konuda kendini yani böyle acaba sanki sessizce seni izliyor. Artık seninle görmek istediğim biri var. Yani bir erkek bir plan kuruyor. Acaba keyfi yerinde mi? Nasıl bir e, bir ilerliyor? Nasıldır? Kendi kendine bir düşünce içinde kalmış bir erkektir canlarım benim. Biliyorsun. Bir de çok güzel bir ay doğuyor. Bir de kaderiniz dönecek. Uzun süredir beklendiğin bir e, artık iştir, aşktır, çocuktur, bebektir. E, bir sanki çok da bir ısınma durumu var. Birbirinize daha bu sevdiğin bir kişiyle de birbirinize daha fazla bağlanacaksın canım. Biliyorsun.
Bir de Allah'ın izniyle bir de e, çıkması görünüyor. Hayatınızda bir sürpriz var canım. Biliyorsun hayırlı iki kapı var. Bir mahkeme var canım. Biliyorsun bir de bir de bir e, anahtar elinize düşecek. Biliyorsun bu anahtar bir ev alacaksın ya da araba olabilir canım. Sanki buradan bir defter defter var ama bu defterleri böyle açmamışsın. Yani bir yerde ama içinizden saklandığın, unutmuş bir sıkıntılar var. Kimse anlatmamış durumlar. Ve bir de sanki böyle bu durumlar hala bitmemiş. Doğru zamanı bekliyorsun. Sessiz bir durum var. Bir de sanki bir sanki böyle bu bir iz de var. Bir yola gitmek, bir kapı ya da bir e, kaçış ya da bir yere gitmek gibi. Bir de sanki geçmişteki bazı artık bitecek. Bu sorunlar bitecek. Biliyorsunuz arkadaş. Bu fincanın altında böyle dipte sanki birikmiş bir sıkıntılarım var. Uzun zamandır bir konuda bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu değişim sonuncu düze çıkacak. Artık bir hareketlilik, bir haber kapıdadır, duyacaksınız. Bir kenarda sanki bir adım adım yükseleceksiniz. Hem iş hem özel hayatta toparlayacaksınız, toparlanacaksınız ve sanki ayağa kaldıracak bir toparlanmanız olacak arkadaşlar. Son günlerde moraliniz çok düşük. Bu umut veriyor bu fincan ve açık alan var. Yeni bir nefes alıyorsun. Yeni bir yolculuk, bir taşınma, bir karar değişiklik olabilir. Yeni bir yön verebilirsiniz. <clears throat> Bir kalp görünüyor ve kalp şeklinden bir durum var, bir leke görünüyor. Bu birisi sana karşı içten duyguları olduğunu beslediğini görünüyor. Ya da geçmişteki bir kişi düşüncelerinden duruyorsun, hala seni seviyor bu kişi demek ki. Buradan bu fincan sanki yeniden doğma gibi görünüyor. Ne kadar zorluk da olsun yeni başlangıçlar olabilir. Ve biliyorsun canım.
Canım bu fincanınızdan sanki dışarıda çok güçlü görünüyorsun ama sabırlı, ama iç dünyandan bir sürü diyorsun bitsin bir şey. Bu işten de olabilir, aşktan da olabilir. Kendin için sanki çok mücadele vermişsin ama bu olgunluk seni yoruyor artık. Bir de sanki kararmış geçmişte hala taşıdığın gösteriyor canım. Ama güzel tarafı sanki e, sen bu yükten kurtulacaksınız arkadaşlar. Ve hayatınızdan hem temizleme hem de bu sıkıntılar biteceğine, e, her şeyi geride kalacağını gösteriyor arkadaşlar. Buradan aşk yönünden hayatından net bir kalp şekli görünüyor. Hem özlem hem umut var. Birisini unutmuyorsun ama aynı bu kişiden ses bekliyorsun. Seni düşünüyor ama iletişimden biraz soğukluk olmuş ve fincanın kenarında ince iki ince yol var. İki farklı seçenek görünüyor. Biri geçmişten gelen kişi, diğeri yeni bir başlangıç yapabilirsiniz ya da yeni bir başlangıç ruh gelebilir. Bir de şu an enerjiniz bu bayanın kalbi dolu. A, hak edeni diyorsun istiyorum. Hak etmeyeni istemiyorum diyorsun. Bir kalp çizgisi var, bir kuş var, haber, mesaj ya da beklenen bir buluşma var. Yakın zamanda bir kişi seninle görüşecek ve nasılsın diyecek ama buradan hemen içini açma. Biraz böyle sabırla bekle. Çünkü karşıdaki kişi biraz çabalasın. Fincanın kenarı diyor ki denge kurusunlar ve kısmetin açıktır. Bu ayın sonuna kadar bir sıcaklık var. Ve artık yüzün gülsün diyorsun ve bekarsa bir kişi seni uzaktan izliyor, beğeniyor ama adım atma doğru zamanı bekliyor. Hem duygusal hem de mantıklı bir şeye sahip ve para ile iş sanki çok fazla çaba içindesin, bekleyiş içindesin gösteriyor. Ve iş ve para uzun zamandır sabır ediyorsun ve sanki emek veriyorsun ama bir türlü hak et, ettiğin noktaya ulaşmamışsınız. Ama burada dikkat et. Bir de bir yol var önünüzde.
Bir fırsat kapısı görünüyor. Yani bir iş teklifi ya da kendin çabalan elde edecek bir kazanç da olabilir. Bu yeni bir kapı açılması olur. Ve bir de işinden biri seni kıskanabilir. Seni azmini görüyor ama içinden fesatlık da yapan biri var arkadaşlar. Zaten fesatlık yapmayan yok ki. Doğru. Sadece işine odaklan, nasibin elinden alınmaz canlarım benim. Bir daha görünüyor, bir başarıya doğru gidiyorsun canım. Bu zorlukları aşarsın canım. Sanki bu dağın başına tırmalıyorsun, yukarı çıkacaksın, zirveye çıkacaksın. Bu ayın bir sonunda bir proje, bir fırsat, bir haber, bir de tebrik bir cümlesi size gelebilir. Bir iş haberi, bir, bir de maddi olarak yavaş ama yükseliş var ve ufak bir para gelişi bekliyor. Elinize geçecek. Bu kalıcı bir kazanca dönecek arkadaşlar. İşiniz yani sağlam olacak. Bir işe gireceksin, bir iş yapıyorsun, bir iş yaparsın ya da atamaktır. Kısmetiniz buradan gördüğüm kadar bir yıldız görünüyor. Bu çok hayırlıdır. Ve yıldızlar dileklerin gerçekleşmesidir. Sen buradan bir dilek tutmuşsun. Özellikle son günlerden aynı şeyi düşünüyorsun ama gerçekleşecek güçlü bir işaret var. Bir de açık bir beyaz bir nokta var görüyorsunuz. Bu fincanın kenarında bu kısmet yolu açıktır demek. Evlilik, barışma ya da nişan bir durum olabilir. Kapı aral, yani aralanıyor artık. Allah'ın izniyle bir kapı ar- Senin fincanın bir dönemin bitmiş, yeni bir sayfa, eskiye dönmek değil, yeni hayat kurmak olabilir. Kendine güvenin ve inanın. Çünkü evren sizin tarafınızdadır arkadaşlar canım. Bu fincanın sanki telve çizgileri akmış da bu ruhsal yükseliştir ve huzurun yerine oturacak yani. Ama buradan dikkat etmen gerekiyor. Geçmişi fazla düşünme. Çünkü geçmişi bıraktığın anda önünüzde daha güzellikler olur. Şimdi tabağınızı da boşaltıyoruz ve tabağınızı da yorumlayacağız arkadaşlar.
İki numaram oradadır. Falcı anneye ulaşabilirsin. Ve e, Falcı Anne Kanal üçe abone olun. Abonelerim, Falcı Anne'nin abonaları. Falcı Anne üçe abone olun, destek verin. Bine çıkmazsan bu ayın sonunda kanalım kapanacak. Ben ücretsiz her gece size bakıyorum. Biliyorsun abone bedavadır. Falcı Anne üçü tıklayın. E, tıklasan YouTube'da oradan hemen abone olabilirsiniz. Şimdi tabağınıza bakıyoruz. Bir de aşktan özlem, haber yeni ve buluşma enerjisi var. Yani bir fırsat, yeni bir e, yükseliş var. Biliyorsunuz. Yenilenme, rahatlama, iç huzuru bulacaksın. Hayatınızla ilgili bu fincandan yeni bir dönem başlıyor. Sabır bitti, ödül zamanıdır. Görüyorsun canım. Canım kalbin yaralı, tüm kalbini bu kişiye vermişsin ama çok sabır etmişsin. Sevdiğin karşılıksız değil ama ara gurur, mesafe, çevre girmiş olabilir canım. Sevgi oradadır ama dikenleri ile birlikte hem güzellik hem acı birlikte yaşamışsınız. Ama bu kişi hala seni düşünüyor, kalbinden iz bırakmışsınız. Çünkü bu erkek geçmişi iyileştir ve affet. Kalbin hala yeni bir sevgi hazırlanıyor ve doğru kendinize çok iyi.